Şimdi biz en iyisi Dörtyol'dan aşağı doğru inelim. Daha iyi olur. Dörtyol'dan aşağı inerken, yani Balıkçılar başına doğru inerken sol tarafta meşhur Hakkı Fındık'ın pastanesi vardı. Altun Pastanesi. O adam Giresun'dan gelip Diyarbakır'a, ne sebeple olduğunu bilmiyoruz. Ama Diyarbakır'a gelmiş, yerleşmiş ve Diyarbakır'ın bir parçası olmuş. Herkes onu severdi. Hakkı'yı çok severdi. Pasta, mükemmel pasta yapardı. Biliyorsunuz Karadenizlerde Rusya'dan gelme bir kültür var. Mükemmel, mükemmel pasta yaparlar. Korkunç. Yani baktığın zaman diyorsun ki bu resimle yapılmış. Hemen onun karşı köşesinde, yani Gazi Caddesi'nde sağda Atlas çikolata, Atlas şekerleme vardı. Atlas şekerlemenin yanında bir Ermeni içki satan, zaten içki satmak konusu özellikle gayrimüslim tabağının elindeydi. Yani Müslüman arkadaşlar, Müslüman dostlar, abilerimiz, büyüklerimiz içki satmaya çok meyyal etmezlerdi. Bu iş gayrimüslimlerin elindeydi. Özellikle Ermenilerin elindeydi. Onlar Ciro, Garbis, iki isim daha var, şimdi onları hatırlamıyorum. Onlar şu anda Fransa'da yaşıyorlar. Bir müddet sonra yani. O da 80'den sonra, 1980'den sonra sattılar ve ilk önce İstanbul'a geldiler. İstanbul'dan sonra da kendi kendilerini Fransa'da buldular. Ondan sonra meşhur kırtasiyeci Kaya İşmen sağ tarafta. Kaya İşmen'in bir kültür yeriydi. Çünkü kırtasiye konusunda ne isterseniz, Diyarbakır ne isterse oradan tedarik ederdi. Başka da kırtasiyeci vardı ama bir onun gibi böyle seviyeli değildi. Onun yanında halk eczanesi. Salih Olgun Türk. Salih Olgun Türk. Sonra o eczaneyi benim sınıf arkadaşım Reşat Öktem kullandı. Sonra halk eczanesinin hemen yanında işhanı vardı. Diyarbakır'ın ilk işhanı. Oraya girerdiniz. Avlusunda bir havuz, dört katlı bir yerdi. Orada da muhasebeciler, avukatlar, atölyeler vardı. Şimdi orada birinci katta Diyarbakır'a Bitlis'ten göçmüş, benim de çok çok saygı duyduğum Değertekin ailesi vardı.
Değertekinlerin orada bir muhasebe bürosu vardı. Sonra MHP'de bakanlık yapan, soy ismi Vural olan, şimdi hatırlamadığım bir beyefendinin babası Hasan Vural. Hasan Vural muhasebecilik yapardı. Onun yanında hemen Philips bayi vardı. Philips bayi aynı zamanda Diyarbakır'ın akaryakıt ihtiyacını karşılayan şirketin olduğu yerdi. Yani kimin başı sıkışsa akaryakıt yönünden oranın kapısını çalardı. Çok iyi insanlardı. Onlar da Katoliktiler. Halen burada yaşıyorlar. Edip Terzihan, az önce dedim ya, komşu oturuyorduk Diyarbakır'daki o büyük evimizde. Edip Terzihan da oranın müdürüydü. Ve enişteleriyle birlikte çalışıyordu. Onun hemen yanında Muhittin Çelik, Diyarbakır'ın en kaliteli giyim eşyalarından birini getirirdi. O dükkan daha önceden benim amcam Fercullah Şakarer'in dükkanıydı. Amcam da sanat olarak babamı kat kat geçen, babamdan çok daha sanatkar, babamdan çok daha titiz bir terzi, tüccar terziydi. O itinayla bir elbiseyi 200 liraya dikerken benim babam harcı alem elbiseleri ama çokça. Diyelim ki o haftada 3 elbise bitirdi. Babam 20 elbise bitirdi. Babam da 100-125 lira, 150 lira yapardı. Babam sürümden kazanırdı. Onun ama müşterileri çok belliydi. Yani Diyarbakır'ın hakimi, savcısı onun müşterileriydi. Onun yanında da Akbank vardı. Akbank ilk şubesini oraya açmıştı. Onun yanında da Karınca Kitabevi. Rahmetli Coşkun Akyol. Coşkun Akyol'la eşi çok genç yaşta bir trafik kazasında hayatlarını kaybettiler. Babaları İbrahim Akyol da Diyarbakır'ın iyi esnaflarından biriydi. Su Akar Pasajı'nın sahibiydi. Ondan sonra ayakkabıcı Veysi Bilgin. Diyarbakır'da uzun süre muhtarlık yapan Veysi Bilgin. Onun yanında da meşhur Ankara Pazarı. Ankara Pazarı'nın yanında Toros Lokantası. Toros Lokantası'nın hemen yanında Etibank. Etibank'ın yanında Cihan Palas Oteli. O arada ufak tefek şeylerim oluyor ama inan çok sadık kalmaya bakıyorum. Ondan sonra da Oktay Kırtasiye. Yani iki dükkan sonra bir Terzi dükkanı vardı. O terzi dükkanının da sahipleri, işletmecileri Süryani'ydi. Özdemir ailesi. Burhan Özdemir geçen yıl vefat etti. Onlar kısa boylu ve enlemesine çok hacimliydiler. Onların lakabı Çarköşe. Yani dört köşe. Tabii. Yani enleriyle boyları o kadar şeydi ki onlara çarköşe, yani çar dört biliyor demektir. Veyahut da dört köşe derlerdi. Abdülmesih, Burhan ve Hanna. Yani bunlar kardeşler. Oradan devam edince Yapı Kredi Bankası geliyor. Yapı Kredi Bankası halen aynı yerde olsa gerekir. Ondan sonra da bir eczane gelirdi. Yeni eczane. <laughs> Yeni eczane. Onun yanında da meşhur Vahap Hamamı. Biz de oralara giderdik. Bazı Hollandalı, Amerikalı misafirlerimiz olduğu zaman oraya götürürdük onları. Hemen yanında daha önceden bir Süryani'nin işletmecisi olduğu bir manifaturacı vardı. Edip Çimen. Edip Çimen çok yakışıklı bir adamdı. Elazığ'dan evlenmişti. Elazığ'dan eşini gelin olduğu zaman özel uçak kaldırıp, bakın 1950'lerden söz ediyorum. 50'li yıllarda özel uçak kaldırıp Elazığ'dan Diyarbakır'a hanımını getirmişti. Onun yanında da boya satan Abdülkerim Seyrekoğlu, Şefik Seyrekoğlu, bizim okulda olan Yusuf Seyrekoğlu, onların yakın akrabasıydı. Onlar bu uzun süre boyacılık yaptılar. Sonra onun yanında da bir dondurmacı vardı. Sonra Pamuk Bank olan ve Arcaklara ait olan bir güzel sinema açıldı. Dört dörtlük ama çalışmadı. Çünkü bizim konseptlere uygun değildi. Ve orasını da iş merkezi olarak yaptı ve bıraktı. Sol kolda birkaç tane Bonmarşe vardı. Kılıçların mağazası vardı. İstanbul mağazası vardı. Şamiller vardı. Bizim Faruk Sınanmış'ın babasının mağazası vardı. Sınanmış mağaza, güzel bir mağazaydı. Oradan indik, aşağı doğru indikten sonra sol kolda ama içeride tek iş mağazası vardı. Tek iş mağazasının sahibi Cemil Beyefendi isminde bir adamdı. Ama o dönmeydi. Ne dönmesiydi? Ermeni dönmesiydi. İnsanlar arasında o olmadığı zaman Cemil Beyefendi geldi demezlerdi. Ermeni Cemil geldi. Bak, adam Müslümanlığı seçmiş. Öyle bir felaket bu dinin peşine düşmüş ki beş vakit namazını kılıyor, orucunu vazgeçmiyor, bütün kandillere şey diyor ama buna rağmen bu şeyi üzerinden silemiyor. Ermeni Cemilo, Ermeni Cemil diye. Pamuk Bank'ın hemen yanında da belediye parkı.
Belediye Park. Oradan sağa dönünce belediye. Belediyenin hemen camiyle arasında Berat Bey'in ilk eczanesiyle camiden hemen caminin yanında Berat Bey'in eczanesiyle belediye arasında çok iyi hatırlıyorum. Diyarbakır'ın en güzide kulüplerinden Yıldız Gençlik Kulübü vardı. Ulu Cami'nin hemen arkasında Sipahi Pazarı vardı. Sipahi Pazarı aslında bir hazineydi. Niye? Ermeni, Süryani, Müslüman evlerindeki ne kadar değerli eşya varsa paraya çevirme farkında değiller. Adam bir samaver götürüyor, antika. Evlerdeki bakırlar, o Ermenilerden kalma. Evet, özellikle o diyorum. Ermenilerden kalma bakırlar kiloyla yok pahasına küpler, şamdanlar böyle yok pahasına getirilip burada paraya çevriliyordu. Neydi? Nedenini söyleyeyim. Adam İstanbul'a göçüyor. Bunu nasıl götürsün küpü? Nasıl götürsün şunu bunu? Hemen oraya gidiyor. Çocuk çok cüzi bir paraya çeviriyor. Oradan geçtikten sonra Ulu Cami'nin tam arkasında meşhur buğday pazarı. Buğday pazarına o esnaflar buğdayları nasıl ederlerdi, nasıl işlerlerdi. Hepsi orada bir film şeridi gibi insanın önünden geçiyor ama şimdi onlara Allah denilirdi. Allah. Yani Diyarbakır'ın Allah'ları dedin mi? Diyarbakır'ın zahire işleriyle, hububat işleriyle uğraşanlardı. Ama onun etrafındaki bütün esnaf gayrimüslimdi. Bakın o zaman istisnası yok. Bütün terzi, şalvar diken, manifaturacı, bütün esnaf, ipekçi, bütün esnaflar ve benim orada bakın teyzemin kocası orada. Öbür teyzemin kocası orada. Kayınpederim Semra Hanım'ın babası orada. Eniştem Yakup orada. Ya sayabilirsin, sayabildiğiniz kadar. Tekin, dur Tekin, dur, meşhur Coşkun Sabah'ın soyu, Sabah. Tekin Sabah'ın kayınpederi, yani Coşkun, Bülent ve Taşkın'ın dedeleri orada şalvar dikerdi. Yani köylülere şalvar dikerlerdi. <laughs> Şimdi <laughs> şalvar, adam köylü geliyor şalvarını diktirmeye. Diktiriyor, gidiyor bakıyor, bir şikayeti oluyor. Şalvarı geri götürüp adama terziye diyor ki, yani bu çok yaşanmış bir şey. Ya bu şalvar biraz uzundur. Terzi hiçbir zaman uzun değildir demezdi. Vay benim başım üstüne. Bana müsaade et, ben onu kısaltırım. Bak, inan. Ne günü geleyim? 4 gün sonra gel. 4 gün sonra geldiğinde el vurmamış daha. 4 gün sonra geldiği zaman dedi valla daha vakit bulamadım yapayım. Kusura bakmayasın. Sen 3 gün sonra gel. Adam 3 gün sonra gittiğinde hele oğlum efendinin şalvarını getirin. Hiç el vurmamışlar. Adam giyiyor. Ha! Şimdi şalvarım tamam oldu. Allah senden razı olsun. Böyle çok şeyler yaşanırdı orada. Ondan sonra Caddeye doğru geldikçe bu sefer ayakkabıcılar, sayacılar başlardı. İşte onların tamamı Müslümandı. Yani bir tek saya işi yapan, ayakkabı işi yapan, kundura işi yapan gayrimüslim bulamazdınız. Bu sanki yani bir grubun elindeydi. Yani Müslüman grubun. Bütün o bonmar şeyleri falan anlattım. Sonra Tekiş mağazasını anlattım. Sonra Hasan Paşa Hanı'na geldik. Ben Hasan Paşa Hanı'nda bodrumlara at bağlandığını hatırlıyorum. Hayal meyal. Ama üst katında şimdi herkesin oturup çay içtiği güzel keşmekeş olan yerlerin hepsinin işte bakkaliye, nalburiye şöyle olduğunu ben çok iyi hatırlıyorum. Yani toptan yağ satarlardı, toptan sabun satarlardı, toptan sana yağı, bita yağı falan satarlardı. Oradan hemen sonrası ise Kasaplar Çarşısı'ydı. Kasaplar Çarşısı, şimdiki Kuyumcular Çarşısı, ben iyi hatırlıyorum. Bir sıra kasap, bir sıra manav. Oradan ileri gidince sol tarafa balıkçılar, birkaç tane balıkçı. Oradan sağa çıkınca, sağdan çıkınca şimdiki Kuyumcular Çarşısı. Bakın şimdi Kuyumcular Çarşısı, bir Kuyumcular Kapalı Çarşısı var, bir de açık çarşı var kuyumcularda. Caddedekileri sayma. En baştakiler, en başta yani söylediklerim esas kuyumcu esnafının olduğu yerdi. Diyarbakır'ın en namlı kuyumcuları, yani hasırları yapanlar, mükemmel gerdanlıkları yapanlar, şunları bunları yapanlar hep oradaki sanatkarlardı. Oradaki sanatkarların da tamamı Ermeni veya Süryani'ydi. Ondan sonra şey gelirdi. Sebze çarşısı, yoğurt pazarı. Yoğurt pazarı da işte sebze satanlar. Orada hiç kasap yoktu. Bir tane fırın vardı. Meşhur ekmekçilerin fırını. Lakabı böyleydi. Ekmekçilerin fırını. O ekmekçilerin fırınının hemen yanında kalaycı Sait, kalaycı Nişan. O da kılıç artığı bir beyefendiydi. Sonradan benim büyük teyzemi almıştı. Orada kalaycılık, kalay işi yapıyordu. 5-6 tane oğlu vardı. 2 de kızı vardı. O 1951'de İstanbul'a gelenler, ama ben onlar gitmeden veya gittikten sonra bir müddet daha oranın çalıştırıldığını iyi hatırlıyorum. Oradan hemen sağa dönünce meşhur bilirsiniz, halen yaşıyor, Demirciler Çarşısı. Sonra sola girin Sülüklü Han ve ondan aşağısında da biliyorsunuz. Yani Müslüman evleri vardı, Süryani evleri vardı, Ermeni evleri vardı.